Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün 2020 ORTAÖĞRETİM KPSS sınavı için hazırlamış olduğum tarama testini çözeceğiz beraber. İlk sorumuz mutlak değer sorusu. Birlikte başlayalım. X kare küçüktür x olmak üzere ifadesinde işte aşağıdakilerden hangisidir demiş. Biliyorsunuz ki x kare x'ten küçükse x'in alabileceği değer aralığı 0 ile çok kötü yazdım. 0 ile 1 arasındadır x'imizin değer aralığı. Peki x'im 0 ile 1 arasındaysa pozitif bir değer, yani 1 bölü 2 gibi basit bir kesir olacak. O zaman ilk ifadeyi düşünürsem mutlak değer içinde 3x burası pozitiftir. Olduğu gibi dışarı çıkacak 3x diye. Eksi 2 eksi x, ikinci mutlak değerli ifadeye bakıyoruz. 2'den 1 bölü 2 gibi bir şey. Yani herhangi bir basit kesir çıkarırsanız içerisi yine pozitif kalacaktır arkadaşlar. Olduğu gibi dışarı çıkacak. Parantez içinde yazıyorum ama karışıklık olmasın diye. Artı 2 ile bir basit kesiri çarparsanız ve bundan 7 çıkaracaksınız. Yani çarpabileceğimiz en büyük basit kesirlerden biridir 1 bölü 2 yarımdır. Yarımı bile çarpsanız 1 yapacak. 1'den 7 çıkarsanız eksi olacak arkadaşlar içerisi. Dolayısıyla eksiyle çarpıp dışarı çıkartmam gerekecek. Eksi 2x artı 7 gelecek. Eksiyi içeri dağıtırsan 3x eksi 2 artı x artıyı içeri dağıtırsan ne gelecek? Eksi 2x artı 7. 3x, x daha 4x, 2x'imiz gitti. Geriye 2x kaldı. Eksi 2 artı 7 daha artı 5 yaptı. 2x artı 5 cevabım Bursa olacak arkadaşlar. İkinci soruya geçiyorum. İkinci sorumuz bir üslü sayı sorusu. Olduğuna göre aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur demiş. Tabi üslü sayılarda sıralama yapabilmek için ya tabanları eşitlemeniz lazım ya da üstleri eşitlemeniz lazım. Hemen 0 tam onda 5'i 5 bölü 10'un 18. kuvveti diye düşünürsem. Peki hocam burada ne yapacağım? 5 bölü 10'u sadeleştireceksin. Yani 1 bölü 2'nin 18. kuvveti diye düşüneceksin. Peki sen bu 1 bölü 2'yi istersen ters çevirebilir misin hocam? Takla attırabilir misin? Evet, attırırsın. Onda ne yazarsın? 2 üzeri eksi 1'in 18. kuvveti. Sonuç 2 üzeri eksi 18. Biliyorsun ki üstün üstünde üstler çarpılır. Bu 2 üzeri eksi 18 geldi. Bu arkadaş zaten 2 üzeri eksi 34. Buna bakıyorum. 1 bölü 4'ün 14. kuvveti. Sen 1 bölü 4'ü 1 bölü 2'nin karesi diye yazabilir misin? Onun da 14. kuvveti. Peki sen bu 1 bölü 2'nin karesini istersen 2 üzeri eksi 2 diye yazabilir misin? Bence yazarsın. Onun da 14. kuvveti. Üstün üstünde üstler çarpılır. Burası da 2 üzeri eksi 28 gelecek.
Şimdi arkadaşlar normalde eğer sayılarınız pozitif olsaydı, yani üsleriniz pozitif olsaydı daha doğrusu en büyük olan 2 üzeri 2 üzeri 34 olacaktı. Sonra 2 üzeri 28 olacaktı. Yani B en büyük, sonra C, sonra A olacaktı. Maalesef kuvvetler negatif olduğu için işler tersine dönecek. Yani bu negatife göre düşünürseniz A en büyük, sonra C, sonra da B olacak. Cevabım Adana. Evet, hemen hız kesmeden 3. soruma geçiyorum. Karekök ifadeler var. Negatif üs var. İşin içine mutlak değer de girecek birazdan, öyle hissediyorum. Şimdi karekökün içinde negatif bir sayı var ve bunun çift kuvveti var. Arkadaşlar mutlak değer konusunu işlerken muhakkak hocalarımız söylemiştir. Çift kuvvet karekökü götürür ancak eksi 4'ü mutlak değer içinde yazmak zorundayız. Dikkat edin, tek kuvvet var. Tek kuvvet olduğunda yine tek kuvvet karekökü götürecek. Ancak bu sefer mutlak değer kullanmıyoruz. Sayı dışarı olduğu gibi çıkıyor. Artı eksi 0 tam onda 5 yani eksi 5 bölü 10'un eksi ikinci kuvveti. Hocam önce eksiyi kullanalım. Sayıyı ters çevirelim. Eksi 10 bölü 5 yapalım. Bunun da karesi. Eksi 10 bölü 5 eksi 2 yapar. Eksi 2'nin karesi de tabii ki negatif sayıların çift kuvveti pozitiftir. Artı 4 gelecek. Mutlak değer içinde eksi 4 dışarı artı 4 diye çıktı. Eksi eksiyi artı 1 yaptı. Artı artıyı da artı 4 yaptı. 4 1 daha 5, 4 daha 9 oldu. Cevabım Edirne geldi. Çok karışıklık olmasın diye şöyle bir temizlik yapayım ve 7. soruma bakayım. Dörtlü dörtlü gideceğim arkadaşlar. Yani kaydırma sıkıntısı olmasın diye buradan devam ediyorum. Sonra diğer sorulara da geçeceğiz. Olduğuna göre y'nin alabileceği tam sayı değerleri toplamı kaçtır demiş. Şöyle bir kural vardı. Mutlak x küçüktür a ise x'in değer aralığı eksi a ile artı a arasındadır. Bunu mutlak değer konusunu işlerken muhakkak hocalarım anlatmıştır. O zaman x'imiz 3'ten küçükse mutlak x'imiz, x'in alacağı değer aralığı eksi 3 ile 3 arasındadır arkadaşlar. Şimdi y'yi elde etmen lazım senin. Dolayısıyla x yerine y'li bir şeyler yazabilmen lazım. Onun için de burayı kullanacaksın arkadaşım. Yani 4x eksi y ve artı 2'yi karşıya atıyorum. Y eksi 2. Her tarafı 4'e bölüyorum. X eşittir y eksi 2 bölü 4 oluyor. Yani sen buradaki ifadede x yerine y eksi 2 bölü 4 yazabilirsin. Yazalım hocam. Eksi 3 küçüktür y eksi 2 bölü 4 küçüktür 3'ten. Bu 4'ten kurtulman lazım senin. Her tarafı 4 ile genişlet. 4 ile genişletirsen Eksi 12 küçüktür y eksi 2 küçüktür 12. Senin bu eksi 2'den de kurtulman lazım. Her tarafa artı 2 ekle. Ekledim. Onu da şuraya yukarı yazayım. Çok karışık olacak ama yerim kalmadı. Eksi 10 küçüktür y'den, o da küçüktür 14'ten oldu. Bu aralıkta y'nin alabileceği tam sayı değerleri nelerdir? Eksi 9, eksi 8, eksi 7 diye gidiyor ve en son 9, 10, 11, 12, 13 olacak arkadaşlar. Tabi bu 9'un öncesinde 8'i, 7'si, 6'sı vesaire var. Peki hoca bunu neden yazdı? Şunun için. Eksi 9 artı 9'u artı 8, eksi 8, eksi 7 artı 7'yi ve aradaki tüm sayılar birbirini götürecek. Gitmeyen sadece 10, 11, 12 ve 13 kalacak. Bunların toplamı kaç yapıyor? 25, 35, 46. Doğru mudur? Ceyhan. Problem var mıdır acaba diyoruz ve hız kesmeden devam ediyoruz. Kaydırıyorum hemen sayfamı. Evet, burada da 3. 4. 5. 8. ve 9. sorularımız var. Bunları çözüp diğer sayfadan devam edeceğiz. 5, 6 ve 7'ye bölündüğünde daima 4 kalanını veren kaç tane 3 basamaklı doğal sayı vardır? Arkadaşlar 5'e 6'ya ve 7'ye bölünebilecek. Dolayısıyla 5'in 6'nın ve 7'nin ekoku olmalı. Yani katı olmalı. Hemen hesaplayalım. 2'ye böldük 5, 3, 7. 3'e böldük 5, 1, 7. 5'e böldük 1, 7. 7'ye böldük 1. Çarptık 6, 30, 210 yaptı. Ama 4 kalanını verecek diyor. 210 artı 4'ten istediğimiz sayılardan biri 214 olabilir. Ya da 210'un katlarını düşün hocam. 420. 420 artı 4'ten 424 de olabilir aradığımız sayı. Ya da 210'un 3 katını düşün hocam. 630 artı 4 eklersen 634 de olabilir. Ya da hocam 4 katını düşün 840. 840'ın da 4 fazlası 844 yapabilir. Yani aradığımız 3 basamaklı 4 tane sayı vardır diyoruz arkadaşlar. Evet, kalabalık olmaması için yine bir temizlik yapıyorum. Biraz dağınık çözdüm çünkü. Geçtim dördüncü soruya. <coughs> 2 çarpı parantez içerisinde 2 kök 5 eksi kök 15 eksi kök 10 bölü 4 eksi 2 kök 3 eksi kök 2 işleminin sonucu kaçtır demiş. Şimdi yukarıda kök 5'lerin ortak olduğu, bakın şurada kök 3 çarpı kök 5 görüyorum. Şurada da kök 2 çarpı kök 5 görüyorum. Aşağıda da ikiler var ortak. Bakın bu 2 çarpı 2. Bunların önünde zaten ikiler var. Yukarıyı bir kök 5 parantezine alırsam 2 dışarıda dursun. Şu da dursun. Bir de kök 5 parantezine alacağım. Şöyle bir şey oldu artık.
Ya da orada bir hata mı oldu? Hayır, orada bir hata oldu. Şöyle olacak. Orayı yanlış yazdık. 2 kök 5 parantezinde. Bir saniye, zaten kök 5'i alıyorsun hocam. 2 kalacak. Kök 5 parantezinde 2 eksi kök 3 eksi kök 2 burası. Doğru mudur? Şu büyük parantez yapalım şunları. Bölü aşağıya da 2 parantezini alırsan baştan 2 gelecek. Eksi kök 3 eksi kök 2. Evet, şimdi doğruyu bulduk. Bunlar birbirini götürdü. Yukarısı 2 kök 5, aşağısı 2. Hocam ikiler de birbirini götürür. Cevabım kök 5 Denizli geldi arkadaşlar. Evet, bunu da geçtim. 5. sorudan devam diyoruz. 4 çarpı 3 üzeri x artı 1 artı 3 üzeri x eşittir 13 bölü 27 olduğuna göre x kaçtır diyor. Ben şurayı parçalamak istiyorum. 4 çarpı 3 çarpı 3 üzeri x artı 3 üzeri x şeklinde eşittir 13 bölü 27. Hocam burası 12 çarpı 3 üzeri x yapar. Bu da gizli biri var. 1 çarpı 3 üzeri x yapar. Eşittir 13 bölü 27. Doğru mudur? Eğer üslü sayılarda tabanlar ve üstler aynıysa hocam kat sayılar ne yapılabilir? Toplanabilir. Yani 12 ile 1'i toplarsanız 13 çarpı 3 üzeri x eşittir 13 bölü 27 yapar. Buradan 13'ler birbirini götürür. 3 üzeri x eşittir 1 bölü 27. Hocam 3'ün ters dönmesi lazım. Bir de 27 gelmesi lazım. O zaman x'inin eksi 3 olduğu bariz belli. Neden? 3'ün bir kere 3. kuvveti 27. Bir de takla atması gerekiyor. O zaman eksi 3 gelecek. Yani bundan daha açık bir şey yok diyoruz. Evet. Geçtim. Denkleminin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bir kere arkadaşlar mutlak değerin içini 0 yapan nokta kritik noktadır. 4. Yani hemen 4'ü bir kontrol etmen gerekiyor. Acaba denklemi sağlıyor mu? 4 koyarsak 4 eksi 4 mutlak değer içinde artı 4 eksi 4 acaba gerçekten 0 olacak mı? 4'ten 4 çıktı 0, 4'ten 4 çıktı 0, 0 eşittir 0. Hocam sağladı. O zaman bir kere 4 çözüm kümesine dahildir arkadaşlar. Yani 4'te bir eşitlik söz konusu olmalı. Yani cevabın ya Adana ya Bursa. Peki hocam buradan sonrası 4'ten küçük olan bir 3 var. Bir de 4'ten büyük olan 5 var. Yani en güzel, en bildiğimiz şeyler bunlar. Koy o zaman yerine. Bakalım tutuyor mu hocam?
3'ü koyalım. Mutlak değer içinde 3 eksi 4 artı 3 eksi 4. Acaba gerçekten yine 0 olacak mı? Mutlak değer içinde 3 eksi 4 mutlak değer eksi 1 yapar. Mutlak değer eksi 1 dışarı artı 1 olarak çıkar. Artı 3'ten 4 çıkarırsan hocam eksi 1 gelir. Eşit midir gerçekten 0'a? Eksi 1 ile artı 1'i toplarsan birbirini götürür, 0 eşittir 0 çıkar. Yani çözüm kümesi Adana.